Yayınıma hoş geldiniz. Sizlerin her zaman sorunlarını kendi kanalının ana gündemi yapan ve her zaman sizlerle olmaktan mutluluk duyan, çözümleri her zaman hedefleyen ve bunu başaran kanalınıza her zaman hoş geldiniz. Gerçekten anlamlı ve değerli bir yayına daha hoş geldiniz. Çünkü konusu çok değerli. Beklediğimiz, çözümünün yakın olduğunu gördüğümüz bu güzel konu. Emekliliği, kademeli emekliliğin çözümü konusu artık nihayet erecek. Şimdiye kadar edindiğimiz tecrübeler, taşeronun kadroya geçmesi, geçici işçilerin tam kadro sürecine dahil olması, bir taraftan 4 değil işçilerin özlük haklarının zenginleşmesi, bir taraftan emekliyle ilgili EYT sürecinin nihayete ermesinde muazzam işler çıkarttık. Şimdi kademeli emekliliğin de sonuca ereceğini düşünerek bu konuda yapıcı yayınlarımız hızlanıyor ve hızlanmaya devam ediyor. Kademeli emeklilikte aşamalı bir plan sunmuştuk. Daha önce EYT'de sunduğum planlar o seçeneklerden bir tanesi gerçekleşti. Yani EYT'yi bildim, taşeronun kadroya geçişini bildim, geçici işçilerin kadro sürecini bildim. Uğur getirdik, yüzlerce, binlerce yayın yaptık ve şimdi de o rüzgarı, o heyecanı kademeli emeklilikte yaşıyoruz. Kademeli emeklilik deyip geçmeyin. 2000 ila 2008 arası veya 1990'ın, 99'un Eylül ve Aralık ayındakiler dahil olmak üzere emekliliği bekleyen yaklaşık 2 milyon kişinin aşamalı bir şekilde emekli olacağı bir serüven bu. Bu konuda EYT döneminde karşılaştığımız zorluklar ve engellerin hiçbirisi karşımıza çıkmıyor. Yani söylemler ve bu konu artık çıkmaz diyenler yok. Kademeli emeklilikle ilgili herkeste bir heyecan olduğu gibi mecliste bunun sadece bir emeklilik torbasına, sosyal güvenlik yasası gereği, pardon, sosyal güvenlik reformu çerçevesinde meclisteki emeklilik yasasına dahil olacağına artık yürekten herkes, bu konuda farkındalığı olan herkes inanıyor. Çünkü kademeli emeklilikte bir gün, bir hafta, iki hafta, üç haftayla emeklilik kaybedildi. 14 yıl emekliliği uzayan oldu. Aynı iş yerine birer hafta arayla veya 3 gün arayla, bazı rivayetlere göre bir gün arayla başlayanların O bir günden dolayı yaşadıkları hak kaybını tamir için bu yasa çıkacak. Bir seçim rüzgarlarının estiği ve bu seçim rüzgarlarının tabii ki biz demokrasi lehine, emekçi lehine bir ne yapıyoruz? Projeksiyonuyla bakıyoruz. Amacımız emekçi. Tek gayemiz emekçinin daha iyi haklara kavuşması. Demokrasi bu nimeti emekçiler için çabalayanlara veriyor. Bunun için söylüyorum. Emeklilikte, evet kademeli emeklilikte konjonktürü kovalamak zorundayız. Uygun anı kovalamak zorundayız. Bunun için de tabii ki güzel haberler böylelikle geldikçe tabii ki bizler de mutlu oluyoruz. Kademeli emeklilikte aşamalı bir şekilde emekliliğin gerçekleşeceğine inanıyorum. 2000 ila 2008 arası emekliye hayda ertesi gün siz hepiniz emeklisiniz denmeyecektir. Muhtemelen sosyal güvenlik kurumları hafta sonu çalışacak. İkişer yıl arayla aşamalı bir şekilde plan uygulanacağı takvim belirlenecek ve daha erken alan, yani emekliliği erkenleştiren bir sistemle bu sorun artık nihayete erecek. Hemen üzülmeyin. Aşamalı plan 6'şer aylık, 3'er aylık veya 9'ar aylık bir zaman dilimi ile bölünebilir. Ama bu seneleri aşan bir zaman dilimine bölünme olmayacak tabii ki de. Çünkü bu da burada asıl amaç sorunun bir sene içerisinde elimine edilmesi. Bunun için çabaların gösterileceğine ve bu çaba neticesinde sonuçların çıkacağına inanmaktayım. Kademeli emeklilikte EYT'de gördüğümüz heyecanı görmek istiyoruz. EYT konusunda gördüğümüz kararlılığı görmek istiyoruz. Sadece isteğim bu emekçilerden. Yani sorunlarına sahip çıktığımızda onların da bizimle bu sorunlara sahip çıkan ve bizlerle bu durumu tabii ki koşarak yoğun bir şekilde sonuca varmasını sağlayan bir duruş sergilemeliler. Bunu birkaç kez yaptılar. Yapmaya da devam ediyorlar. Ama şunu söyleyelim. İşte Bağkur emeklilerinin 7200'e düşürülmesi olayını da takipçisiyim. Yani haberlerde herkes heyecanlandırıldı. İşte benim asıl heyecanımı paylaşayım. Bağkur yasasına kademeli emeklilikle ilgili aşamalı bir plan eğer hızlı bir şekilde veriliyorsa bu erken seçimin habercisidir. Ve bu tabii ki bu müjdenin de hayata geçişidir. Böylelikle EYT konusunda gelen eleştirilerin önü alınacak, bu emeklilik verilerinin desteği alınacak ve piyasada tabii ki bu paranın piyasaya yürümesiyle piyasadaki canlılık daha da artacak.
Ülkemizde ekonomi sadece tahviller, senetler, bonolar veya dijital alanda büyümüyor. Reel, sahadaki ekonomi aslında gerçek ekonomiyi belirleyen sistem. Yani benim de demek istediğim, enflasyon verileri incelenirken hissedilen enflasyon dediğimiz temel gıda maddelerinin artışlarına bakılmalı. Bir benzin, buradan yazalım veya söyleyelim daha doğrusu. Yani yazıp da ekrana getirebilirim ama söylemek de yeterli bence. Bir, akaryakıt fiyatları bu enflasyonu belirlemede baz alınmalıdır. 2. Ekmek fiyatları akaryakıt belirlemede değerlendirilmelidir. Halkın en çok kullandığı süreyen ilaç türü. Örneğin işte nedir? Ağrı kesicilerden sayalım mesela. Bir tane marka aklınıza getirin. Onun artış hızı. Bakın her şeyin temeline bakıyorum. Bir taraftan da domates sebzelerin anası deriz. Aynen öyle değil mi? Bir domates fiyatları mesela örnek yapılabilir. Bir de meyvelerden en çok süreyen elma. Yani elma bildiğiniz üzere temel gıda maddelerinden birisi. Yumurta temel gıda maddelerinden birisi. Çay temel gıda maddelerinden birisi. İşte bu döngüyü hesaplayacağız. Bu temel gıda maddelerinin hepsinin artış hızına bakarak hissedilen enflasyon belirlenecek. Şimdi niye söylüyorum kademeli emekliliği? Değerli izleyenlerim, şu anda açıklanan veriler yoğun bir şekilde hazinede paranın yoğun olduğu yönünde. Yani Maliye Bakanı'nın açıklamaları bu şekilde. Gerçekten önemli, tabii ki kritik ve bir o kadar da tabii ki hepimizi değerli kılan, bu dönemi değerli kılan bir süreç ve bunu da anlıyoruz ve anladığımız kadar da tabii ki bunu anlatmak istiyoruz değerli izleyenlerim. Artık bir şeyleri anlamamız lazım. Artık gerçeği görmemiz lazım. Kademeli emeklilik bekleyenlerin haklarını sonuna kadar teslim etmemiz gerekiyor. Onlar çabalıyorlar, onlar emek harcıyorlar, onlar ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Evet, yapacak daha çok iş var. Emekliler, kademeli emeklilik bekleyenler, hiçbir zaman umutsuz kalmayın. Er geç buna kavuşacaksınız. EYT sürecinden çok daha avantajlı bir süreç yaşıyorsunuz. Bunun yanı sıra bununla ilgili de hazine, inanın EYT'nin çözüldüğü süreçten çok daha iyi durumda. Yani parametrelere baktığımızda ve seçim endeksli bir durumun gelişme olasılığının yüksek olduğu görülecek olursa inanılmaz bir durum ortaya çıkıyor. Yani bundan sonraki süreç çok farklı geçecek gibi.
Yani emekçiler için renkli, heyecanlı bir dönemin kapısı aralanacak. Kademeli emeklilik gerçekten hepimiz için çok mühim bir konu. Bu konuyu önemsemek zorundayız ve kademeli emeklilikte artık geri sayım başladı diyoruz. Bu sorunun çözümü, bu sorunun yerleşmesi ve daha iyi koşullara gelmesi için kademeli emekliliğin gerçekten ne olması gerekiyor? Fiiliyaten harekete geçmesi gerekiyor. Bakın, aşamalı plan, aşamalı çözüm, 3'er aylık, 6'şer aylık, 9'ar aylık bir şekilde aşama aşama bunların parametrelendirilmesi ve sosyal güvenlik kurumlarında bu konuda hızlı bir sürecin başlatılması yegane çözüm olacaktır. Bununla ilgili maliyet, kaç kişi bekliyor? Her şeyin hesaplanması yapılmıştır arkadaşlar. Her şeyin hesaplanması yapılmıştır. Bu sebeple hepinize selamlar iletirim. Hepinize çözümler dilerim. Güzel ve çözümün aşılandığı, gerçekten çözümün gerçekleştiği günlerde görüşmek üzere. Yayınlarım devam edecek. Sizlerin de tabii ki ilgisi arttıkça kademeli emeklilik ülkenin gündemine oturacak. Var mısınız kademeli emekliliği gündemini ana manşetlere taşımaya? Bunun için destek olun. Bu yayını tüm sevdiklerinizle paylaşın. Kademeli emeklilik bekleyenlerle ısrarla paylaşın. Artık bu konuda evet raftan kalkmalı, masada çözüme kavuşmalı. Çözümsüzlük en pahalı iştir. Çözümdür en kolayı ve en maliyetsizi. Bunu yeter ki anlayalım. Görüşmek üzere.